Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selam. Bu videomuzda neden yurt dışında eğitim almalıyım, neden yurt dışında okumalıyım sorusuna cevap vereceğim kendi açımdan. Bu videodan sonra birçok sorunun cevabını bulmuş olacaksınız. Aklınızdaki sorulara cevap vereceksiniz. Aklınızdaki düşünceler yer edinecek. Daha çok pekiştireceksiniz arkadaşlar. Geniş bir konu aslında yurt dışında neden okumalıyım. Birkaç tane kalıp sebepler var ama kalıp sebepler dışında daha detaylı konular da var arkadaşlar. Size bunları anlatmaya çalışacağım. Şimdi videoya geçelim. Geçmeden önce arkadaşlar tabii ki de abone olup like atarsanız bana da destek olmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak zaten herkesin bildiği gibi arkadaşlar yabancı dil öğrenme. Yani yurt dışında okumak yabancı dil öğrenmek açısından en iyi yoldur bence. Yani Türkiye'de öğrenmektense oraya gidip orada öğrenmek hepsinden daha faydalı. Neden? Diyelim kursunuzdan çıktınız, sokağa çıktığınızda Türkçe konuşabileceğiniz kimse yok ve pratik yapmanız daha da yüksek ihtimal. Yani %90'ı, belki %100'ü yani orada öğrendiğiniz dili konuşuyor. Yani hangi dili öğreneceksiniz o dilin merkezine gitmeniz, o dilin olduğu ülkelere gitmeniz ve orada dil eğitiminizi almanız hepsinden önemli. Bu konu en basiti çünkü bunu herkes biliyor açıkçası. Bunu birinci madde olarak yapalım. Şimdi diğer maddeye geçelim. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Tabii ki de diyeceksiniz ki nasıl gidelim? Maddi bir imkan yok. Nasıl sağlayabilirim onu? Şöyle bir şey var arkadaşlar zaten. Bütçeniz biraz zorlanacak yani. Siz şimdi İngiltere'de okumak istiyorsunuz ya da Amerika'da okumak istiyorsunuz ya da herhangi bir ülkede, Rusya'da okumak istiyorsunuz benim gibi. Tabii Rusya'yı bunlarla beraber tutamayız. Rusya bütçe olarak çok düşük. Yani Türkiye'deki harcadığınız parayla aynı parayı harcayıp burada eğitim alıp, daha ucuza eğitim alıp yaşantınıza devam edebiliyorsunuz. Ve kaliteli eğitim alabiliyorsunuz. Şimdi Amerika ve İngiltere hakkında konuşalım. Şimdi biraz bütçenizi zorlasa da arkadaşlar size parlak bir gelecek sunacak, parlak bir hayat sunacak. İngilizceniz müthiş bir seviyede olacak çünkü merkezinde öğrenmiş olacaksınız. İlk maddede söylediğim gibi. Size bunlar tecrübe olarak geri dönecek arkadaşlar. Yani yurt dışında edindiğiniz tecrübeler ileriki hayatınızda her zaman işinize yarayacaktır arkadaşlar. Bir de farklı bir konuda yani bilgi ve kültür seviyeniz de artacak arkadaşlar. Yani nasıl söyleyebiliriz? Yaşamın her yerinde kendinizi belirli bir derecede yükseltmiş olacaksınız. Hissetmiyorsunuz bunu yaşarken ama cidden sizin seviyeniz de yükselecek ve bilgi ve kültür seviyeniz de üst seviyeye çıkacak arkadaşlar. Başka bir konu arkadaşlar, yurt dışında eğitim size başka kültür tanıma fırsatı sağlar arkadaşlar.
Yani bu ne demek oluyor? Sizin gibi milyon tane insan var başka ülkeden oraya gelen ve orada eğitimini alan. Ve siz bu insanları tanıyacaksınız. Bu insanları tanıdıkça kültür seviyeniz artacak. Arkadaş çevreniz artacak. Yepyeni dostlukların kapısını açacak arkadaşlar. Farklı bir bakış açılarının kapısını açacak. Farklı bir düşünme yapısının kapısını açacak arkadaşlar. Onları da tanımak ve bu tecrübeleri de edinmek size farklı bir tecrübe kazandıracak arkadaşlar. En önemlilerinden biri arkadaşlar, yurt dışında eğitim, yurt dışında yaşamak size inanılmaz bir olgunluk ve tecrübe kazandıracak arkadaşlar. Yepyeni deneyimlerle becerileriniz had safhaya çıkacak. Kendinizi aslında keşfedeceksiniz. Yani ben buymuşum diyeceksiniz. Kendinizi bulacaksınız. Anladınız mı? Yani bu inanılmaz bir duygu. Çünkü tamamen yeni bir kültürde yaşamak, yani başlarda o ülkenin dilini konuşamamak sizi korkutacak ama bu zamanla geçecek, en fazla bir ayınızı alacak arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu korku bile biraz heyecan verici. Bunu bile yaşamanız bile müthiş bir his. Ve günler geçtikçe yapabileceğiniz ve yapabildiklerinizi görünce arkadaşlar tecrübeniz de zirve yapacak ve kendinize güveniniz de artacak arkadaşlar. Ve daha özgüvenli olduğunuzu fark edeceksiniz ve bu sizin çok hoşunuza gidecek ve bu müthiş bir şey. Cidden yaşamanızı tavsiye ederim. Ve arkadaşlar yurt dışında eğitim sizin vizyonunuzu da değiştirecek. Çünkü yurt dışında yaşıyorsunuz, farklı kültür ve farklı alışkanlıkları tadıyorsunuz, farklı geleneksel yemekleri yiyorsunuz, her şeyi farklı yaşıyorsunuz ve inanılmaz bir vizyon, inanılmaz bir farklı bakış açısı size katacak arkadaşlar ve bu size gelecek hayatınızda inanılmaz yardımcı olacak. Buna da bu şekilde diyebiliriz arkadaşlar. Ve çevre edinmek arkadaşlar. Yani siz yurt dışında eğitim aldığınızda dünyanın her yerinden arkadaş yapacaksınız ve inanılmaz bir çevre edineceksiniz. Ve bu çok müthiş bir his. İleriki hayatınızda size çok yardımcı olacak arkadaşlar. Bulunduğunuz ülkede sadece yerli halkla değil, üniversitedeki yabancı öğrencilerle konuştukça farklı diller de öğreneceksiniz. Farklı çevre de yapacaksınız. Yaptığınız bu arkadaşlıklar arkadaşlar ileriki hayatınızda sizin belki karşınıza çıkacak, belki yardımcı olacak arkadaşlar. İş ararken mesela ya da seyahat edeceksiniz. Belki o arkadaşınıza yazacaksınız, sizi misafir edecek. Bunlar çok güzel bir his arkadaşlar. Dünyanın her yerinden arkadaşınız olması, çevreniz olması. Dediğim gibi iş bulurken ne kadar güzel olur değil mi? Kolayca iş bulmanıza ya da bir seyahat ederken aradığınızda direkt o arkadaşınızın yanına gitmeniz. Yani ne kadar rahat bir olay. Arkadaşlar yurt dışında kaliteli bir üniversiteden mezun olduğunuzda ileriki hayatınızda güzel bir meslek sahibi olabilirsiniz. Çünkü onun diploması Türkiye'deki neredeyse bütün üniversitelerden daha kaliteli ve daha kabul edici. Ve arkadaşlar çok büyük bir avantaj var. Nedir bu? Yurt dışında eğitim aldıktan sonra Türkiye'deki, mesela Türkiye'ye döndünüz ve Türkiye'de iş arıyorsunuz. Bu size diğer öğrencilerden daha ön sıraya taşıyacak. Yani CV'nizi verdiğinizde, Türkiye'deki herhangi bir üniversiteden mezun olduğunuzda CV'nizi verdiğinizde tabii ki de yurt dışındaki öğrencinin CV'si daha önde kabul görecek. Neden? Çünkü en az 3 dil bilmiş oluyor arkadaşlar. İngilizceyi saymıyorum. Artı bir dil ve Türkçeniz var zaten. Yani inanılmaz sizi ön sıralara taşıyacak ve iş bulurken inanılmaz avantajlı olacaksınız arkadaşlar. Bir diğer konu arkadaşlar, ön yargılarınız kırılacak arkadaşlar. Nedir bu? Yurt dışında okuduğunuzda daha çok bilgi ve tecrübeye sahip olduktan sonra arkadaşlar ve bu yaptığınız ülke sınırındaki deneyimler, ülke sınırındaki yaptığınız gelişim, kişisel gelişiminiz sizin tabii ki de ön yargınızı kırıyor arkadaşlar. Çünkü nedir? İnsan ne kadar kendini geliştirirse, ne kadar kendini bulursa, kendi yeteneklerinin farkına varırsa ön yargılarından da kurtulur arkadaşlar. Ve başka bir konu mesela arkadaşlar, seyahat. Yani hiç görmediğiniz yerleri görüyorsunuz. Bazı okullarda hafta sonları seyahati oluyor. Bazı okullarda hiç görmediğiniz yeni yerleri görüyorsunuz. Bazı okullar sizi başka ülkelere bile yollayabiliyor arkadaşlar ve hem sadece okuduğunuz bölgeyi değil, daha farklı ülkeleri de tanıma sahibi oluyorsunuz arkadaşlar ve bu arkadaşlar belki hayatınız boyunca bir daha göremeyeceğiniz yerleri yurt dışında eğitim sayesinde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bir diğer konu yurt dışında çalışma olanağı arkadaşlar. Şimdi siz yurt dışında eğitim görüyorsunuz ve oranın dilini öğreniyorsunuz inanılmaz bir seviyede. Ve okuduktan sonra orada kalma şansınız doğuyor arkadaşlar. Mesela bazı insanlar Türkiye'den hani üniversite okumadan yurt dışına çalışmaya giderken birçok endişeleri var, birçok kafalarında sorular var. Yapabilir miyim soruları ya da nasıl olacak, nasıl yapacağım, nasıl konuşacağım. Ama eğitim aldıktan sonra arkadaşlar, o dili öğrendikten sonra ve orada yaşadıktan sonra bu sorular hiçbiri sorulmuyor kafanızda ve çok rahat bir şekilde, gönlünüz rahat bir şekilde iş arayıp, iş bulup, işte kafanızı yormadan bir işte çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. Birçok öğrenci de arkadaşlar mesela Türkiye'ye döndükten sonra iş için geri dönüş yapıyor ve orada arkadaşlar kalıyor, yani kalıcı oluyor. Yani kısacası arkadaşlar genel bir toplama yaparsak yabancı dil yerinde öğreniyorsunuz. Yabancı dili yerinde öğreniyorsunuz. Ve kültür sahibi oluyorsunuz. Vizyonunuz gelişiyor, becerileriniz gelişiyor. Kendinizi buluyorsunuz arkadaşlar. Özgüveniniz tavan yapıyor. Yani tavan dediğim fazla değil. Fazla özgüven de zararlı ama kendinizi bulmak. Yani korkmadan ilerliyorsunuz. Her şeyi yapabileceğinize güveniyorsunuz. Bu nedir? Size ileride başarı sağlamaktır. Çünkü siz kendinize güvenmezsiniz, hiçbir şey olmaz. İlk önce kendinize güvenip korkularınızla yüzleşmeniz lazım. Korkularla yüzleşmek hepsinin başında geliyor arkadaşlar. Bunları yaparsanız hepsi olur.
Yeni kültürleri tanıyorsunuz. Yeni arkadaş çevresi yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar çok önemli bir şeyler. Hepsi geleceğe yatırım. Hepsi gelecekte karşınıza çıkacak. Bunları es geçmemeniz lazım. Mesela evde oturuyorsunuz. Bir haber çıktı. Yurt dışına gitme. Ya ne yapacağım? Nasıl gideceğim ya? Mesela parası olanlar, şimdi imkanı olmayanlar da var. İmkanı olanlar da var. İmkanı olmayan çoğu insanın bu şekilde konuştuğunu gördüm. Nasıl yapacağım ya? Nasıl gideceğim ya? Orada nasıl konuşacağım o insanlarla? Ben nasıl bir şey isteyeceğim? Yani böyle konuşanlar var arkadaşlar. İlk öncelik özgüveninizi bulmanız ve o da buraya gelerek olacak ya da herhangi bir yer arkadaşlar. İstediğiniz yer, ne istediğinizi bulduktan sonra, ne istediğinizi çözdükten sonra arkadaşlar cesaret kalıyor geri. Çantanızı alıp bir yerlere gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Gelecekteki hayatınızı kurmanız lazım arkadaşlar ve bunun için de risk şart arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.